Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Roblox arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'tan sinemada arkadaşlar sinemadan kaçacağız arkadaşlar. Zombi filmi diyor ki e, bu gösteri diyor zombi salgını oldu falan filan diyor arkadaşlar ve ben buradan kaçmamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Sinema filminde e, zombili yerden kaçıyoruz abi, gözünü seveyim abi. Bak şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar daha da fazla hani bu tarz böyle video, o abi çok güzel yapmışlar. Daha da fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar, hani bu tarz böyle kaçış oyunları vesaire biliyorsunuz ki bunu <laughs> önceki oyunlarda demiştim ama e, kaçış oyunları falan istiyorsanız abim hani e, aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın abi. Şöyle gidiyorum bakalım. Bu arada arkadaşlar hala Agalis abi gözünü seveyim değmiyorum ki. Bu arada arkadaşlar hala Agalis'e katılmadıysan eğer arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olarak Agalis'ine katılabilirsin yani. Koskoca bir e, Aga ailesiyiz. Şimdi bir dakika şöyle abi oha değmiyorum. Abi gözünü seveyim uyuz oldum. Bu arada arkadaşlar sesim kötü, sesim kötü gelirse lütfen kusura bakmayın çünkü biraz e, hasta gibiyim yani. Şimdi abi bir dakika sakin sakin atlıyoruz abi. Gözünü seveyim bir dakika. Abi değmedim. Abi neden böyle yapıyor? Uyuz oldum. <laughs> Abi de, bak harbi diyorum değmiyorum yani. Bakın şimdi. Bak. Normal tamam. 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 Buraya atladım bu sefer. Buraya atladım. Buraya işte bu be. Sonunda be. Bu o güçle gözlüklerimizin üstünden gidiyoruz abi. üç D gözlükler bizim işimiz. Bir dakika çaktırmadan şöyle yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tarz böyle gözlükler e, artık böyle bunların modası hep aynı renk ama böyle kırmızı mavili arkadaşlar gözlükler harbiden efsaneydi yani. Bir dakika abi gökten taş yağıyor. Gözünü seveyim bir dakika, tamam sakin. Çok iyi çok iyi. Rush rush koş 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 gözünü seveyim tamam. Geçtik tamam çok iyi. Şimdi sanırsam bunlara değmeden atlayacağız abi. Gözünü seveyim sakın elektrik çarpmasın. Sakın elektrik çarpmasın abim. Burada arkadaşlar elektrik çarpmasın dedim. Geçen de geçen değil tabi bayağı bir oldu yani böyle yıllar <laughs> falan filan oldu yani. E, prize abi elliyordum. Gözünü seveyim abi. Bir elektrik çarptı dünyamı şaşırdım abi. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Diyor ki e, ben diyorum e, kırmızı yeri diyorum e, meyve suyu olmasını diliyorum diye hemen yukarıdan şey yapalım diyor arkadaşlar. Vallahi bu hiç böyle meyve suyuna falan benzemiyor. Gözünü seveyim bu ekrana girdi adam. Abi biz de mi gireceğiz? Abi gözünü seveyim. Oha nereye geldik? Ekrana girdik. Filmin içine girdik şu anda. Oh we, biz teleport olduk diyor. Filmin içine teleport olduk diyor. Böyle bunu beklemedim. Ben buradan bir kaçış yolu bulmamız lazım diyor. Gözünü seveyim. Bunu daha yeni mi düşünüyorsun? Abi bir dakika nereden nasıl atlayacağız buraya? Ha tamam buraya çıktım. Şu böyle gideceğiz herhalde. Abi gözünü çamaşırların üstünden mi gideceğiz ha filmlerdeki gibi abi çok iyi çok iyi çok iyi. Abi gözünü seveyim bize bunlar işlemez abi. Böyle yok sinema filmi falan filan bu aleve değmeyeceğiz herhalde. Tam aşağı atlıyoruz abi. Vallahi arkadaşlar bize bunlar işlemez. Bu arada dokuzuncu stage sanırsam yirmi beş stage son. Yani daha çok var. Gözünü seveyim abi. Şöyle gidiyoruz bakalım. Çaktırmadan.
Bize böyle yok hani böyle zehirdir, yok böyle meyve suyudur falan filan. Bunlar bize işlemez abi. Biz daha önce böyle çok filmler içine girdik. Hatta arkadaşlar biliyorsunuz böyle e, dinozor filminden falan kaçmıştık. Yani bize bunlar işlemez abi. Zombi falan değil nedir abi? Şöyle gidiyoruz bakalım. Şöyle gidiyorum. Geçen arkadaşlar iki tane zombi karşıma geldi. Diyor ki e, bu zombinin boyutuna bak diyor. Aç görünüyor diyor. Abi gözünü seveyim sakın beni yiyecek falan filan deme yani. Arkadaşlar geçen böyle iki tane zombi karşıma çıktı. Dedi kardeş bana e, iki kol verir misin dedi. Dedim olmaz yani. İki tokat attım abi, yolladım onları yani. Biz abi böyle zombidir e, bilmem nedir falan filan işte. O abi bizi yedi. Oo diyor bu zombi aç diyor, hem iyi mi? Hemen buradan bir kaçış yolu bulmam. Abi zombi yedikten sonra bunu söylüyorsun. Gözünü seveyim ya. Abi zombi abi içinde abi cık, radyoaktif variller falan filan. Abi bu nasıl bir leş bir zombi böyle ya. Vallahi uyuz oldum abi, bir dakika. Şöyle gidiyoruz bakalım. Abi şuradan ben şöyle bir tekrar kayıt alayım. Ne olur ne olmaz abi. Tamam şöyle gidiyorum. Abi gözünü seveyim ya. Abi buna değme, tamam. Çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyiyiz abi. Vallahi çok iyi gidiyoruz şu anda. Abi bize bunlar işlemez. Hani ben daha çok önceden girdim. Abi sakin ol. Abi sakin, tamam çok iyi. Buradan ah tamam. Abi beyinlerin üstünden gidiyoruz. O değil de beyin yerini hatırladınız mı? Bir yerde daha böyle bir şey yapmıştık. Hatırladınız mı abi? Bak bu beyin yerini ben hatırladım mesela. Beyinlerin üstünden zıplamıştık abi. Burada da aynı tram beyni trambolin yapmışlar abi. Bir dakika şöyle. Sakin ol abi aynen. Abi gözünü seveyim. Abi uyuz oldum. Kızarmış patates olduk ya. Bir dakika yapacağız yapacağız. Bir daha ölürsek. Bir daha ölürsek görev başarısız olacak abi. Abi tamam atladım. Abi abi gözünü seveyim. <laughs> Sıkıntı yok, başarısız olmadı. <laughs> Başarısız olmadı. Sıkıntı yok. Son hakkımız var. Son hakkımız var. Abi abi. <laughs> Abi ayağım kaydı, gözünü seveyim ya. Gülemiyorum ha, vallahi gülemiyorum ya. Bir dakika şöyle atladım. Atladım. Gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimi hala takip etmediyseniz arkadaşlar Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Orayı da Has Aga tayfası takip ediyor arkadaşlar. Oradan da böyle e, ara sıra hani e, gönderiler paylaşıyorum ve e, oradan Instagram'dan cevap vermeye çalışıyorum yani. Şöyle gidiyorum bakalım. Abi gözünü seveyim, tamam. Abi sakın. Sakın. Abi aa tamam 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 kurtulduk. Diyor ki bu diyor biz diyor filmden kaçtık şimdi diyor. Şimdi diyor ki sinema yerinden komple kaçalım diyor. Tamamdır abi. Sinemadan kaçacağız. Film sinemanın içinden kaçıyoruz, bir de sinemadan kaçacağız. Gözünü seveyim, nasıl bir böyle bir e, Inception yani, bunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Kol açılmıyor. E, tamam buradan böyle çık, şuraya tırmanılmıyor herhalde. Neyse şöyle gidelim. Abi.
Mezuraların üstünden gidiyoruz abi. Film şeylerin üstünden gidiyoruz abi. O değil arkadaşlar, hep burayı merak etmişimdir. Yani arkadaşlar sinemada oturuyorsunuz ya. Ee, burada böyle arkada film şeyi oluyor abi. Bak burayı hep merak etmişimdir abi. Buraya da bir yakında gireceğiz yani. Şöyle gidiyorum bakalım. Zaten girdik de <laughs> çaktırmayın. Yani şey diye şaka yapıyorum da şöyle gidelim. O değil arkadaşlar. Vallahi yani burayı merak ediyorum ya. Hiç girmedim ama bak burayı harbiden merak ediyorum ben ya. Şöyle bakın abi burası. Şu anda oyuna girdik de bir tane böyle e, biliyorsunuz hani böyle sinemada vesaire git, gittiğinizde arkada böyle film falan filan. Vallahi merak ediyorum yani orayı. Neyse şöyle gidelim. Ve yirmi dört stage sanırsam abi bitirdik işte bu be. Hop şuradan şöyle alırım. Tutun abi buraya. Tutun, gözünü seveyim. Tutun. Aa, tutundum. Abi kay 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 kay. Abi çok iyi be. Ah yerde. Abi bacağım, kafam ayağıma girdi. Gözünü seveyim ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Tutun tutun tutun. Abi ipin üstünden gidiyoruz. Sıkıntı ya. Biz şeklimizi her yerde belli ederiz abi. Biz şeklimizi her yerde belli ederiz arkadaşlar. Diğer diğerleri gibi şey değiliz yani. Biz diğerleri normal buradan böyle kayıyor. Biz diğerleri gibi değiliz. Her zaman farklıyız abi. Her zaman her şeyde her konuda farklıyız arkadaşlar. Yani ben ipin üstünden kayarak gittim. Diyor ki biz kaçtık diyor. Uçuyorum. Alaaddin'in sihirli lambasıyım, uçuyorum. Vallahi arkadaşlar bu gökkuşağı şeyini ben harbi çok seviyorum ya. En iyisi abi. Hani e, böyle istediğiniz yere vesaire uçabiliyorsunuz abi. Böyle şey yapabiliyorsunuz falan filan. Vallahi arkadaşlar ben harbiden bu e, Alaaddin'in şeyini böyle sihirli <laughs> sihirli Alaaddin'in sihirli halısını harbiden çok beğeniyorum. Bu arada uçtum gittim abi, gözünü seveyim bir dakika, şöyle hızlı bir şekilde şuraya varmaya çalışıyorum. Abi gözünü seveyim, halıyı kullan, tamam. Arkadaşlar bu arada hani şu gökkuşağı hızlı kaybolması, şöyle bir ismimizi vesaire aga maga yazardık. Baya güzel olurdu ama e, yazamıyoruz yani, şöyle görüyorsunuz. Bu arada abi benim ilerideki petler kalmış. Şu ilerideki tane pet var, görüyorsunuz, pet parçası. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar hani e, nasıl desem hani bu tarzdan dediğim gibi arkadaşlar daha da fazla hani bu tarz böyle kaçış oyunları vesaire istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var. Onu da aktifleştirmeyi unutmayın yani. Tüm videoyu ben gelip tam derseniz hani videomdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Açıklamada bulabilirsiniz. Diyor ki hey diyor sen oradaki diyor e, bankayı soymak istiyor musun diyor. Biz bankayı soyduk abi. Sıkıntı yok. Hatta bir dakika gidelim bakalım abi. Bu soymak istiyorum. Soymak istiyorum. Ha, geldik. E, Let's go bank diyor. Trafikten geç bankayı soydu. Arkadaşlar bu bankayı biz soyduk biliyorsunuz. E, bu hatta yani efsane bir şeydi gerçekten. Abi gözünüzü araba <laughs> araba çarpıyordu. Efsane bir şeydi arkadaşlar. Bunu soyduk. Benim bu e, Roblox'taki ilk videolarımdan bir tanesi olması lazım. Hatırlıyorum yani az çok böyle. E, onu da arkadaşlar izlemediyseniz mutlaka izle. Abi gözünü seveyim uyuz oldum. Bir dakika, bir iki tane oynayacağım.
Vallahi merak ettim abi, bir dakika. Şöyle bir şu bir iki yere bakacağım. Ben bunu oynadım diye hatırlıyorum ama biraz da farklı gibi geldi abi. Bir dakika şöyle bir açıl bakalım. Bir de... Abi gözünü seveyim. Bunu oynadık ya. Abi yorumlarda vallahi yazın. Bir yandan böyle hatırlıyorum gibi, bir yandan hatırlamıyorum gibi uyuz oldum şu anda kendime. Açıl abi. Bir dakika şuraya kadar oynayacağım. Ondan sonra daha fazla oynamayacağım. Belki oynamamışızdır, belli olmaz. Yorumlarda belirtin arkadaşlar, bunu oynadık mı oynamadık mı? Vallahi merak ettim yani. Bunu da oynayabiliriz. Bu da arkadaşlar yirmi stage falan sürüyor ama ee, benim hatırladığım kadarıyla yirmi stage'den sonra bunun bir de ikinci partı var yani arkadaşlar. Bir yirmi stage'de falan o sürüyordu diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam tabii. Neyse arkadaşlar, o zaman dediğim gibi yavaştan videomun sonuna gelelim. Ee, açıklamadaki linklere bakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Bu arada e, bazı oyunlar yapmışsınız arkadaşlar. Hani böyle Minecraft'tan kaçış falan filan arkadaşlar. Yani gerçekten e, hepinizi hani harbiden tebrik ediyorum yani arkadaşlar. Hani, e, herkes hani böyle oyun e, yapamıyor arkadaşlar. Gerçekten hani böyle uğraştırıyor çünkü oyun yapmak. Bunu arkadaşlar böyle nasıl desem e, mesela Minecraft'tan kaçış yapıyorsunuz ya mesela arkadaşlar. Sadece hani mesela e, Türkçe değil de mesela Minecraft Escape yapıp arkadaşlar böyle tüm dünya dilinde arkadaşlar anlayabileceği bir şekilde mesela İngilizce kullan, mesela Minecraft Escape yapıp e, Roblox'a sunarsanız belki hani arkadaşlar Roblox'ta çok sevilir. Yabancılar falan filan herkes arkadaşlar böyle oynar. Belki arkadaşlar mesela bu şu anki benim mesela oynadığım gibi mesela arkadaşlar bu Rob Bank arkadaşlar bunu milyonlarca mesela arkadaşlar bir kişi oynadı yani milyonlarca kişi oynadı. Böyle arkadaşlar İngilizce şey kullanarak bu ne? Oha bir yer patladı, gözünü seveyim. <laughs> Vallahi uyuz oldum, neyse. Aşağıda bir yer patlatıyorlar banka soymak için sanırsam. Ee, hani dediğim gibi arkadaşlar mesela Minecraft Escape yapıp arkadaşlar böyle güzel de bir resim falan filan kullanırsanız, bir de oyunda kaliteli olursa arkadaşlar büyük ihtimalle gerçekten çok sevilir. Hani böyle e, milyonlarca arkadaşlar kişi oynayabilir yani binlerce yüz binlerce kişi oynayabilir arkadaşlar. Yani demek istediğim e, mesela Minecraft kaçış yerine Minecraft Escape vesaire yapıp arkadaşlar ve hani güzel resim vesaire yapıp arkadaşlar güzel de oyun olursa sadece ben değil tüm dünyanı böyle görür arkadaşlar ve oynar diye düşünüyorum. E, bence hani bu tarzını yapıp arkadaşlar kendimizi daha iyi duyurabiliriz diye arkadaşlar düşünüyorum. Çünkü pek fazla bir Türk yapımcı yok arkadaşlar. O yüzden dolayı e, Türklerin gücünü herkese göstermemiz lazım abi. Şimdi neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelin. Vallahi çok konuştum. Ee, siz ne demek istediğimi anladınız yani. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.